Beş yıldır evlat hasretiyle yanıp tutuşan çaresiz bir anne. Bahis oynadığı için tartıştığı evladı bir bahar günü evden çıktı, bir daha da geri dönmedi. Ağlamaktan gözlerindeki yaşlar kurudu ama oğlundan beş yıldır ne bir iz ne bir haber var.
Her gün yolunu bekliyorum. Mikail'im dönecek diye ama dönmedi.
Arkadaş gibiydi, boynuma sarılırdı.
Gözüm yollarda, kulağım kapıda ama ben çok özledim oğlumu.
Elinde fotoğraflar, gözünde yaş. Beş yıldır evlat hasretiyle yanıp tutuşuyor.
Beş yıldır ne çektim bir ben bilirim, bir de Allah bilir. Yaşadığını bile bilmiyorum.
Her şey on üç Nisan iki bin on altı tarihinde başladı. O zaman yirmi altı yaşında olan Mikail Demirdelen iddiaya göre ailesiyle tartışıp evi terk etti.
Çekip gidecek kadar tartışmamız olmuyordu. Ona babası bir sefer bile vurmadı.
Ailesi gelir diye bekledi ama
gelmedi. Yani gelmeyecek, ne yaptık biz ona?
Anlamadık gitti.
Ailenin iddiasına göre Mikail sürekli bahis oynuyordu. Aralarındaki tek sorun da buydu.
İşte bu yüzden bizden tartışıyordu. Nerede, ne halde hiç bilmiyoruz. Hiç haber alamadım.
Demirdelen ailesinin yıllardır gözüne uyku girmedi. Çalan her kapıya, her telefona koşar hale geldi.
Her gün yolunu bekliyorum. Gelecek diye camların önünde oturuyorum. Kapıda bekliyorum.
Çocuklarının gidebileceği her yere baktılar. Ancak genç çocuktan bir haber alınamadı.
Biz beş yıldır çok uğraştık.
Her yeri araştırdım. Her yeri, hiç kimse bilen yok. Elimde resimlerle her yeri gezdim. Bulamıyorum. Kendi çabalarımla çok arıyorum ama bulamıyorum. Nerede, ne yapıyor, ne halde bilmek istiyorum, görmek istiyorum.
En azından yaşadığını söylesin, gelsin. Biz her türlü imkanı sağlarım ben ona.
Şimdi tek bir istekleri, tek bir hayalleri var. O da evlatlarının sadece sağ olduğu haberini almak.
On bayram onsuz geçirdim. Daha bayramlar onsuz geçirmek istemiyorum. Çok acı çekiyorum. Dön gel Mikail'im. Neredeysen dön gel kuzum.